Banka faiz fiyatlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Banka faiz fiyatları abicim e, devletten on beşe alıyorlarsa on beş faizle misal halka veriyorlar otuz, yani bir misli. Dolayısıyla bugün bankadan daha e, fazla kar eden var mı?
Kredi kartı borcunuz var mı?
Kredi kartı borcum var tabii. Şimdi bugün ödeyeceğim beş bin lira birine, iki bin lira birine.
Emekli misiniz?
Emekliyim ama aldığım, artmış olarak aldığım para aynen onları kapatıyor şimdilik. Ama herhalde birkaç ay sonra ben de böyle eksiye düşeceğim gibi geliyor.
Vatandaş ekside, bankalar yüzde iki yüz üç yüz kârda. Söylenecek şey ortada.
E, kredisiz ve kredi kartsız yaşayamadığımıza göre hele hele günümüz bu şartlarda var tabii ki. Bir de geçen hafta kızımı evlendirdim. Hepten var. <laughs>